Öyle Ali abi ne oldu? Bir şey bilgi mi var?
Evet, kulis, e, ciddi bir kulis bilgisiyle geliyorum. Hemen hızlı parçaları e, birleştirmeye çalışacağım. Bir, Ebu Seleme'nin e, şey, Gülen hareketi içerisinde sonrası için bir iktidar, e, şey e, yerine geçmek gibi bir olayı yok. Önce onu söyleyeyim, çıkan haberlerin yalan oldu. Ama Ebu Seleme'nin çok büyük bir pişmanlığı olduğunu e, ve önümüzdeki günlerde kendisiyle yapılmış bir e, söyleşinin kamuoyuna duyurulacağı söyleniyor. Bu bir. İki, e, kaçırma yok. Önce onu söyleyelim. E, sağlık durumu iyi değil. E, çok net bir şekilde. Doktorlar Fethullah Gülen'in kalabalık içerisinde olmaması gerektiği, yaşamaması gerektiğine yönelik bir görüş belirtiyorlar. Ve bunun üzerine Cevdet Türkyolu kendi evlerinden birine götürüyor Fethullah Gülen'i. Yani oraya e, kendi evlerinden birine götürürken e, icra heyetinin bir kısmının haberinin olmadığı ifade ediliyor. Ama Ekrem Dumanlı'nın çok büyük ihtimalle haberi olduğu söyleniyor. Bakın bunu da Ekrem Dumanlı'yı herkesin bildiği için söylüyorum özellikle. Ve e, Fethullah Gülen'in bu M, M, M on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili Adil Öksüz gibi isimler tarafından kandırıldığını ve buna yönelik olarak müthiş bir pişmanlık hissettiğini e, ve elini eteğini on beş Temmuz'dan sonra çektiğini iddia ediyorlar. Çok net bir şekilde. Hiçbir şeye karışmadığı ve hem kendisine yönelik bir pişmanlık hem de yakın çevresindeki on beş Temmuz darbe girişiminden kandırılmasından kaynaklı ve bu on beş Temmuz darbesi e, girişiminden kaynaklı olarak bir yığın cemaat üyesinin içeride olmasından, ölmesinden, sürgünde olmasından kendini sorumlu hissettiği söylenerek böylesine bir pişmanlığı söyleniyor. Sadece sağlık açısından bir bitkisel hayat olarak ifade etmiyor kaynağı, fikri ve sosyal olarak bir bitkisel hayatta olduğu pişmanlıktan kaynaklı olarak söyleniyor. Özellikle Kemal Gülen ve Ahmet Kurucan bu Pensilvanya'daki kamptan çıkarılmasıyla ilgili olarak ayrıntılı iki makale yazmışlar. Onu da ifade edeyim. Ee, kısacası söylenen olay şu son olarak: sağlığıyla ilgili ne olduğu şeffaf olmadığı, kamuoyuyla paylaşılmadığı, rahatsızlığının ne olduğunun da paylaşılmamasından kaynaklı olarak büyük bir e, söylenti oldu. Ama kesinlikle kamptan kaçıran ismin Cevdet Türkyolu olduğu ve Amerika'da, Pensilvanya'da bulunan evlerinden birine götürdüğüdür net olarak.
Belki bilmeyenler vardır. Şimdi Fethullah Gülen'in yeğeni e, var. Ebuseleme Gülen. Onun attığı bir sosyal medya paylaşımıyla aslında tartışmaya başladı. Bilmeyenler olduğu için önce bir bu, bunu bir ekrana vermek istiyorum bu videoyu. Bir izleyelim. Ne demiş? Sonra da üzerine konuşacağız.
Selamünaleyküm.
Bazıları soruyor gerçek misin diye de ben de şüphe ettim. Ben aslında yok muyum diye göstereyim. Ben varım. Benim gibi insanlar var Allah'tan. Ama burada orospu çocukları da var işte. Bak. Ha pardon, şu an burada değiller. Şu an burada değiller. Hoca Efendi'yi de kaçırdılar ya başka bir yere. Ha, unutmuşum ya, pardon. Unutmuşum. Hocamız yok artık.
Evet, küfür de ediyor kendisi. Bu kişi Fethullah Gülen'in yeğeni oluyor. Küfür de etmiş. Yani birilerinin küfür ettiği kişilerin Fethullah Gülen'i kaçırdığından bahsediyor ve Hoca Efendi artık yok e, diyor. Ne oldu? Bir şeyler oluyor ama e, nedir son bilgiler? Evet abi.
Şimdi elbette Fethullah Gülen'in şu olduğu, bu olduğu, kim olduğu, ne olduğu önemli değil. Önemli olan olaylar, kişilerin olaylar üzerinde etkisi. Ve bu, bu büyük ihtimalle yok artık derken Pensilvanya'daki ikametgahta yok artık bence. Yani ölmüş değil. Alabildiğim, bilebildiğim kadarıyla ölmüş değil. Ama yaşadığı yerden kaçırıldığı kesin. Arkadaşlar, Türkiye'nin Ekim'den sonrası çok hareketli. Bu kesinlikle belli oluyor. Hareketler elbette hem siyasi hem iktisadi açıdan olacak. İktisadi açıdan olacak. Erdoğan enflasyonla mücadelesinde bu sefer ya çok sıkı tutacak her şeyi ya da bırakıp gidecek. Siyasi açıdan çok sıkı olacak. Erdoğan'ın barışmak zorunda olduğu bazı kesimler var, bazı kitleler var. Bu kitlelerin en önemlileri bir, Kürt siyasi hareketi, iki, Gülen cemaati dediğimiz eski bugün devletin, devlet görevlilerinin FETÖ dedikleri, ama o FETÖ dedikleri şey yukarıda bir bölüm. O, o gruba gönül veren insanlarda milyonlarcası var. Onların hangisinin ne suç işlediklerini bilmiyoruz yani. Ben merke, e, sarayı, MİT'i, MİT binasını, meclisi bombalayanlardan söz etmiyorum. Onlar elbette terörist. Ama adam bankaya para yatırmış. Bilmem cemaatin okullarında öğretmenlik yapmış. Ya da şu anda K H K'dan hapiste yatan insanlara gitmişler, yardımcı olmuşlar. Onlar bile hapiste. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman bu Gülen kaçırıldı olayı, kaçırılması olayı yahut da Gülen'in, Gülen'in ya da mekan değiştirmesi olayı önümüzdeki süreci çok önemli derecede etkileyeceği kanaatindeyim.
Üç gün sonra, beş gün sonra, on beş gün sonra Gülen'in öldüğünü duyarsak da şaşırmayacağım. Neydi o? Kemalettin diye bir kişi, bu Gülen'in eski, Kemalettin neydi soy ismi onun? Ee, Ali Özkan değil ya.
Abi,
Neydi? Ya şu anda şeyden yargılanma aşamasında üstünde raporlar var ya, bu bütün bu Aydın, Ayhan Bora Kaplan olaylarına bile sokuluyor. O, o oradaki e, görevli polisler, tutuklu polislerle ilişkileri on beş Şubat'ta etkin oldu.
Kemalet, Kemalettin, Kemalettin Özdemir mi abi?
Özdemir, Özdemir tamam, aferin, bravo. İşte bu, bu. Şimdi bütün bunların hepsinin aynı anda, aynı zamanda ortaya sürülmesi bence tesadüf değil, tesadüf olamaz. Bütün hepsini yan yana koyduğumuz zaman, Devlet Bahçeli'deki dönüşümü de yan yana koyduğumuz zaman, Devlet Bahçeli ne dedi? Ülkücülerden herhangi birinin kanında eli olanlarda ya da dahil olanlar neyse hesaplaşacağım dedi. Bir baktık, aa, Olcay Kara, Olcay Kılavuz gitti. Yani ülkücülerin kanına da eli olanların açıklamasından sonra gitti. Olcay Kılavuz Sinan Ateş cinayetiyle ilişkilendirilen birisi. Demek ki önümüzdeki süreç bu yaz değil ama yazın bitiminden sonra, bilhassa parlamento açılışından sonra çok önemli olaylarla karşılaşacağız.
Sevgili seyirciler, tabii bu arada deminki hani o Fethullah Gülen'in yeğeninin küfürler de ederek hani e, kaçırdılar e, imasında da bulundu. Şimdi bakıyorum şimdi Cevdet Türkyolu ve Adil Öksüz gibi isimlerle başka bir yere nakledildiği de e, söyleniyor. Yani o Adil Öksüz'ün şu anda hani yeniden nerede olduğu da aslında bir anlamda ortaya çıkmış e, gözüküyor.
Hmm.
Yani hep deniyordu ya Adil Öksüz nerede diye falan diye.
Ya,
Onlarla beraber ve tabii e, bir taraftan hani diyorum ya öldürüldü mü diye de zehirlendiği de iddia ediliyor.
çok önemli.
E, ve e, böyle iddialar var kendisiyle ilgili. E, Ali abi sende nedir bilgiler bu konuyla ilgili?
Ya şimdi <clears throat> öncelikle şunu söyleyeyim. E, bu tür e, hareketlerde, yani Gülen e, cemaati sadece bir cemaat değil. Bir bütün olarak aslında bir siyasi hareket. Önce onu söyleyelim, adını koyalım yani. Siyasi hareket ve e, Türkiye'nin son elli yılında oldukça etkili bir siyasi hareket. on beş Temmuz darbe girişiminden sonra gücü budanmış olsa da uluslararası alanda hala etkili bir siyasi hareket ve cemaat olarak yerini tutuyor. Ve bu tür siyasi hareketlerde özellikle on beş Temmuz sonrası başarısız bir darbe girişimi sonrası, on yedi yirmi beş Aralık e, girişimi sonrası burada e, iktidar içerisinde, bu siyasi hareketin ve cemaatin içerisinde büyük bir gürültü koptuğunu anlamamak için salak olmak lazım. Ve doğal olarak gruplar var gördüğüm kadarıyla ve bu özellikle Ebuseleme Gülen e, ile ilgili Fethullah Gülen'in ölümünden sonra yerine Ebu Seleme'nin de geçeceğine yönelik iddialar var. Şimdi işin bir başka gerçeği bu. Yine Ebu Seleme'nin e, videoyu paylaştığı yer Pensilvanya'daki Gülen'in bulunduğu kamp aslında. Kampın dışında bir yer değil. Ebu Seleme de kampın
Ama abi ama ama Gülen'in evinde değil yani. Onun yanından konuşuyor.
Kampı, kampın, kampın içerisi, yani orada birkaç villadan oluşan bir yer orası.
O kamp.
Birbirinden bağımsız bir yerde değil, onu anlatmaya çalışıyorum.
Anladım.
Ya videoya bakınca bunu görünüyor. Ama Fethullah Gülen'in ta başından beri yanında olan Uzun Cevdet diye ifade edilen e, ve aslında Gülen'den sonra ikinci adam olarak görülen Cevdet Türkyolu tarafından kaçırıldığı açıklanıyor. Öldü meselesi aslında işin sansasyonel tarafı. Şimdi e, bu o, Ebu Seleme denilen isim oldukça örgütün içerisinde etkili bir isim. Çünkü yargı imamı diye ifade edilen Osman Karakoç'un kızıyla da evli aynı zamanda. Ee, Ebu Seleme Gül, e, Ebu Seleme Gülen, Barbaros Kocakurt, Cevdet Türkoğlu ve Adil Söz, e, Öksüz gibi isimlerle ilgili ifşalar, sen de tam altını çizdin. Aslında bunlar yürütmesi. Adil Öksüz daha şu gözüküyor ki Adil Öksüz'ün de orada olduğu anlaşılıyor bu kısa videodan. Önce onun altını da çizelim. Ve şimdi, şimdi bir başka olay, Mustafa Özcan ekibinin, bu uzun süredir konuşuluyor ki haberlere de yansıdı. Pensilvanya'daki kampın her yerine işte dinleme cihazları yerleştirdiği e, ve e, iktidarı bir başka yapıya teslim etmek istemediği ve bununla ilgili olarak bir başkasının, grubun bu baş yüceler ya da istişare heyeti denilen bu kurulun e, Fethullah Gülen'in üzerinde etkisini azaltmak amacıyla da kaçırdığı iddia ediliyor. Şimdi daha iddialı bir şey söyleyeceğim. Fethullah Gülen o kamptan kaçırılıyorsa bu işin içerisinde C I A'nin olmaması mümkün mü diye bakmak gerekiyor. Gülen'in Pensilvanya'daki kamptan kaçırılması da dahil olmak üzere ben önümüzdeki süreç içerisinde Erdoğan'ın yumuşamaya yönelik olarak tarihsel bir uzlaşmaya dönük adımlar attığını ve bununla ilgili olarak da Bahçeli'nin konuşmasına bakınca Bahçeli'nin M H P'yi hazırladığını, Erdoğan'ın zaten kendi tabanındaki hakimiyetini hepimiz biliyoruz. Özgür Özel'in de adım adım Cumhuriyet Halk Parti'yi hazırladığını görerek özellikle bugün bugün yapılan Gölge Bakanlar görüşmesi de önümüzdeki günlerde İçişleri Bakanı ile de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gölge Bakanı görüşecek. Adım adım büyük bir ittifaka doğru gidiyor Türkiye.
Tabii sosyal medyada her, her kul diye bir hesap var. Bu e, Gülen cemaatinin, e, Fethullah Gülen'in Gülen'i öven ya da onun hakkında bilgi veren bir sayfa. Orada Gülen ölmedi Gülen ölmedi e, diye bir mesaj yazılmış. Şu an bunu ekrana verdim ve bir fotoğraf paylaştılar. Ama fotoğraf, dikkat edin. Yani mesela video olsaydı anlardım, sanki böyle bir mumya gibi. Yani e, bilmiyorum, yani fotoğraf, bu fotoğraf Gülen'in canlı olduğunu gösterir mi bilemem.
Örgüt içinde bir mücadele var. Tabii anladığımız kadarıyla halen para var. Bir güç var. Ortada da e, Ali abinin söylediği gibi bir iktidar mücadelesi de var. Bunun daha sonra paylaşılması da var. Bu da Türkiye Cumhuriyeti'ni ilgilendiriyor elbette. E tabii orada onların yaşamalarını sağlayan Amerika Birleşik Devletleri'ni de ilgilendiriyor aynı zamanda. Türkiye Cumhuriyeti'ni ilgilendirdiği kadar. O yüzden de ben de yani oradan o e, kamp alanı mı diyelim artık, o villa mı diyelim, o villadan işte C I A'in, F B I'ın değil, oradaki Pensilvanya'daki bir trafik polisinin haberi dahi olmadan giriş çıkış olması mümkün değildir. Muhakkak biliyoruz yani e, İngiltere, Amerika gibi ülkelerin kameralarla ve nasıl e, sistemlerle kendilerini koruduğunu ve haber aldığını. O sebeple de örgüt içi bir mücadele olduğunu düşünüyorum. E, yeğen başka bir yerden e, mesaj vermeye çalışıyor. Diğer kişiler başka bir yerden mesaj vermeye çalışıyordur. Ama e, anladığım kadarıyla eğer ölmüş olsa ki bizim büyükelçilerimiz, bizim istihbaratımız, karşı taraflı olan şeyler, biz bunu duyardık diye düşünüyorum. Bugün de gelinen noktada baştan eğer e, düşünürsek dediğimiz gibi hani büyük resimden bakıp birbirine bağlamak istersek eğer konuları, e, ben Fethullah Gülen üzerinden tekrar Türkiye'de yeni bir oyun kurulacağını e, düşünmüyorum, sanmıyorum. Öyle bir ihtimal de vermiyorum. Örgüt içi mücadele, bu mücadele bayağıdır sürüyor aslında. Yalnızca bu e, arkadaşın attığı bu tweetler ve e, videolar vasıtasıyla ortaya çıktı sanıyorum. Önce tweet attı galiba. Daha sonra işte bunlar yalan, bunlar fake falan e, şeklinde açıklamalar yapıldıktan sonra kendi video çekti.
Evet.
Ben de takip ettim Twitter'da. E, ama işin garip yanı senin söylediğin gibi yani e, ana akım medyada hiç yer almadı bunlar yani gündemde olmuyor. İşin o kısmı gerçekten ilgi çekici. Yani benim de kafamı kurcalıyor. Sonuçta bu ciddi bir iddia. Ben e, bu iktidar mücadelesi devam edecektir. Ediyor. Bir senedir ediyor. Bu bir, bir sene, bir buçuk senedir ediyor zaten. Örgüt içi. Her ne kadar sizin söylediğiniz gibi gücü kırılmış olsa da, e, maddi imkanları alınmış olsa da dünyanın bir birçok yerinde etkili kişileri var. Ve bu hem Türkiye Cumhuriyeti için önemli, hem dış devletler için önemli, hem onun o örgütün içinde bundan nemalananlar için önemli. Çünkü Fethullah Gülen sonrası ortada bir yeniden bir miras var. Bu miras ne olacak? Bu Türkiye için de önemli. Bu hareket bir diaspora olarak yurt dışında yaşamaya mı devam edecek? Veya sizin söylediğiniz gibi bu hareketin en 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 alt seviyesinde gerçekten halisane insanlar olabilir. Bankasya'ya para yatırmış. Zaman Yeni çıksın diye gitmiş birileriyle ilişki kurmuş kişilerle barışacak mı bu devlet? Bu bundan sonraki sürece bağlı bir konu. O sebeple de takip etmek lazım. Yani öldüğü, ölmediği bence çok önemli değil. Önemli olan bu süreci izlemek. E bu yumuşama sürecinin içinde de belki de bir parçasında da bu süreç vardır diye düşünüyorum. Nasıl ki yirmi sekiz Şubat'taki paçalar bugün e, gündeme gelip bununla ilgili bir aksiyon alındıysa K H K'lılarla ilgili de gündem oluşacak. Onunla ilgili de bir aksiyon alınacaktır diye ben düşünüyorum.
Şimdi on beş Temmuz'da geliyor. Ee, cevaplanmamış, cevaplanamayan bazı sorular var bu konuyla ilgili. Yani son dönemde e, özellikle bu Gülen konusunun gündeme getirilmesi. Bak sen şimdi çok önemli bir kulis bilgisi verdin Ali abi. Ve e, sevgili seyirciler, hayret, yine bir kandırılma hikayesiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Yani iki tarafta da bir kandırılma olayı var ya. O da hani demişti ya e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da kandırıldık diye. E, Gülen de kandırılmış. Öyle söylüyor. Yani galiba biz kandırıldık da haberimiz yok. E, ama yani ilginç bir olay bu. Yani bir şey dönüyor sanki bu iki grup arasında, birbirleri arasında. E, bir yeni bir ittifak, yeni bir e, barış mı gelecek diye ben hani soruyu atıyorum. Çünkü ya bu yıl Memduh abi de güzel söyledi. Ya bunları böyle cesur cesur konuşmak lazım. sekiz sene geçti. sekiz senede kaç defa A B D sekiz senede Memduh abi kaç defa A B D'ye gidildi?
Evet. Evet. Hiç girin, girin tabii bakın.
Ya bu ad-, hani hay bu adam abi bizim hani kudretli Türk devletimiz bunu e, yakalayıp Türkiye'ye getiremiyor mu eğer şeyse? Yani niye bunlar olmaz?
Ha, nerede, nerede olduğunu bile bilmiyormuş demek ki.
Yani adama me-, me-, meka-, mekanı belli, yeri belli, her şey
Yani.
Ferit, Ferit şu anda e, Erdoğan'ın etrafında bulunan çok önemli kadrolar, geçmişte Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı dönemi de dahil olmak üzere, bizzat kendi talimatlarıyla, Abdullah Gül'ün talimatlarıyla, Erdoğan'ın talimatlarıyla Pensilvanya'ya bizzat adrese gidip görüşüp karşılıklı mektup getiren isimler var ya, mektup getirip götüren isimler var.
belli.
Yani herkes nerede yaşadığını biliyor. O açıdan ben hala diyaloglarının öyle ya da böyle devam ettiğini de düşünenlerdenim.
Ya bu soru işaretini attık ortaya. Bilmiyorum Kerem, senin de burada, burada bir görüşün var mı? Ya bir ilginçlik var, bir enteresanlık var mevzularla ilgili. Ee, tabii biz bu konuları daha önce detaylı şekilde konuştuk.
Yani benim, benim zaten yani görüşlerimi Ali abinin kulisi biraz herhalde doğruladı yani.
Çok da inan-
Ben ölmediğini, hasta olduğunu, yer değiştirildiğini, içeride de bir mücadele olduğunu düşünüyorum. He, o kısmın tabii şeyini bilemem. Hani Fethullah Gülen beni kandırdılar, ben bu işten pişmanım değilim diye. Ben öyle bir e, kandırılabilecek bir şey değil bu. Birincisi bu. İkincisi onun bilgisi dahilinde olmuştur. Onun bilgisi dahilinde bu tarz yapılanmalarda bilgisi dahilinden değil. Yani gözünü kaldırması yeterli öyle bir şeyin yapılmaması için. Şimdi ama e, farklı farklı şeyler yapılıyor ya, senaryolar ortaya konuyor. Bazı bir şeylere altlık bir taban hazırlanıyor olabilir. O, o konuda e, komplo teorileri yaratabiliriz, konuşabiliriz. Ama Bilgisi dahili dışında olmuş olamaz. Pişmanlık duyuyor mudur? Onu bilemeyiz. Tabii ki o vicdanla, kendi vicdanıyla arasındaki bir şey. Ona, onu bu konuda ben bir yorum yapmam mümkün değil.
Valla öyle bir olay başımıza geldi ki bakalım bu bazı soru işaretleri elbet bir gün tabii aydınlanacaktır. Ee, gün gelir e, aydınlanır diyelim. Çok karanlık bir e, olaylarla karşı karşıyayız. Olan tabii hepimize oluyor, Türk halkına oluyor. Bu tarz olaylar ekonomiyi, e, ülkemizin geleceğini de etkiliyor diyelim.